Arkadaşlar havada hiç gram rüzgar yok. Bir tane bile yaprak oynamıyor. Şuradaki yaprak <laughs> yaprağın bir sorunu var. Nerede o yaprak? Kayboldu. Ha bak orada. Hep oynuyor. <laughs> Bu yaprak niye oynuyor? <laughs> Kafa sallayan yaprak. Hiçbir yaprak oynamıyor. Bak. Oynayan yaprak yok. Çok ilginç. O yaprak dans ediyor. Ey dostum, senin sorunun ne? <laughs> Durdu.